Merhaba sevgili dostlar, Bir Evrensel Bakış programıyla yine beraberiz. Bugünkü konumuz Bakara otuz dört, yani meleklerin Adem'e secdesi, İblis'in de isyanı şeklinde çevrilen ayetlerin kıyaslayacağız bizim meallerimizle. Evet. Konuya hayatta tesadüf asla yoktur. Herkes eliyle ettiğini başıyla çeker. Tevafuk da hani e, vakıf olmaktır meseleye özet itibariyle. Yani e, dünya bir tarladır, ahiretin tarlasıdır dediği esasında bundan sonraki alem için bir tarla değil aslında. Ne ekersek bunu biçiyoruz. Dolayısıyla anda kalıp anda yaşamanın özetidir bu. E, nasıl yaşıyorsak ona dönüşüyoruz. Bir önceki sohbetlerde e, Resulullah'ın sözünü beyan etmiştik. Nasıl yaşarsanız öylece ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle haşrolunursunuz. Haşır neşir meselesi demiştik. Yani burada ölümden mana mevt, mevta kelimesidir. Mevta kelimesinin karşılığı ölüm değil, tam tersi manayla dirilmek, manaya doğmak manası taşır. Çünkü e, kainatta bir sonsuzluk vardır, ölüm yoktur. Sürekli bir dönüşüm vardır. Yani bu bedene girmeden önce biz bu kainatta var idik. Milyon asırdır da var idik. Milyar asır sonra da yine var olacağız. Dolayısıyla insana ulaşmak için geldik. Bunu başarabilene aşk olsun efendim. Evet. Ne demişiz? İlim iradeye, irade harekete, yani yaşama yansımaya, hareket kuvvete, yani kişinin e, beyninin vücuduna hükmetmesine ve kainattaki işleyen bu sistemi okumasına bağlıdır. Kuvvet semiye, yani duyguya ve basara, her şeyi iç manasıyla görmeye bağlıdır. Evet, bakalım e, Bakara otuz dördü nasıl tarif etmişler mevcut meallerde. Evet, me- sonra meleklere Adem'e secde edin dedik. İblis hariç hemen secde ettiler. O yüz çevirip büyüklük tasladı, o kafirlerdendi şeklinde çevirmişler. Bakalım bizim mealimizde e, işin özeti ve aslı neymiş? Ve iz kulna, yani kulna anlatıyorum. Niçin anlatıyorum? Kulde bir uul var. Yani uul, yücelmek var. Yücelmeniz için anlatıyorum diyor lil. Yani lilde hem hissiyat, lide ilde de yaklaşmak var. İlmek manasında. Hissiyatınızla yaklaşmanız için. Melekuscudu, melaiketiscudu, yani akli melekelerinizin sücudu ile Adem'e, yani özümüze, I D kodumuza.
Muradullah'a, yani kişi bu bedende önce Adem'e ulaşacak. Bu da melekelerin sücudu, itaatiyle, uyanmasıyla olacak. Akabinde insana ulaşacak. Evet. Akli melekelerimiz sücudu ile Adem'e, yani özümüze, I D kodumuza fesecedu, yani akli melekelerimizin sücud etmesiyle, yani idrak etmesi, kainattaki işleyen bu sistemi görmesiyle, bunu okumasıyla, yani kainat hakikat Kur'an'dır. Kur'an-ı Kerim suhufu Kur'an'dır. Dolayısıyla Resulullah ve gelmiş geçmiş bütün peygamberler ne yapmıştır? Kainat Kur'an'ını okuyarak bunu e, ümmetlerine insana nasıl ulaşılır anlatmışlardır. Akli melekelerin sücud etmesiyle illa, yani kayıtsız yaklaşılması gereken iblis, iblis elbise demek. Ahlak elbisesini eba ve stekbere üzerine giyerek kuşanman gereken o yüceliği. Tekbere'de bir kebir var. Yani bir yücelmek var. Ve kâne, kâne de ve o hali yaşayarak, ane kısmı yaşama yansımasından bahsediyor. Yani hal edip yaşama yansıtarak. Minel yani manaya inerek diyor. Manada gelen bu eminlikle kafirin yani fikir sahibi olarak ne yapıyoruz? Örtünüyoruz. Ahlak elbisesiyle örtünüyoruz. Bu kadar basit bir meseleyi hani efsaneleştirmişler. Ortaya işte, e, yani Allah niçin Adem'e secde ettirsin ki o anlaşılan manada? Veyahut da kainatta bir sonsuzluk yaratmış Allah'a iblis niçin isyan etsin? Hani bunlar akıllı insan sözleri asla değil. Fakat e, sadece İslam dini olarak, yani aklı selim dinidir aslında ama bu da tahrif edilmiştir mana itibariyle. Efendim teslim olmak anlamına çevirmişlerdir ki insanlara kul köle esir lazım. Bunun için de teslim olması lazım. Nasıl teslim olacak? İşte evliya filmlerinde seyretmişsinizdir. Kayıtsız şartsız teslim. Sorgulamak yok. Ne için? O biliyorsa doğrudur. O söylüyorsa doğrudur anlayışı. Hayır kardeşim. İlim, bilim ve yaşam söylüyorsa doğrudur. Bunun dışında kimin söylediği hiç önemli değil. Çünkü günümüze defalarca tahrif olarak gelmiştir.
Bir de kelime kelime mealin bütünüyle izah edelim ve anlatıyorum yüceliğe ulaşmanız için diyor. Hissiyatınıza yaklaşarak akli melekelerinizin sücudu ile yaklaştığınız o kayıtsız bakışla giyindiğiniz o ahlak elbisesini üzerinize muhteşem bir şekilde oturtarak, yakıştırarak kuşandığınız o yücelikle o hali yaşayıp manada eminliğe ulaşacaksınız, fikir sahibi olacaksınız ve kainatı ve kainat içinde ne varsa hepsini perdelerini yırtarak gerçek özüyle, manasıyla, iç yüzüyle görerek insana ulaşacaksınız diyor. Yani ayetin özeti budur. Efendim işte melekler secde etti, iblis etmedi, isyan etti, beni ateşten yarattın, işte efendim onu topraktan yarattın. Hani bunlar dediğim gibi e, tahrif olmuş bütün dinlerde aynıdır. Temeline inin, dört kitaptan bahsedilir. Aslı bir kainattır. E, dolayısıyla bütün dinlerin içinde bu vardır. Hani tahrif olmuştur bütün kitapların tamamı. E biz ne yapıyoruz? Akıl ve mantıkla ayrıca kelime köküne inerek ne yapıyoruz? Harf harf, hece hece, kelime kelime. Meal ediyoruz ki hani dört gün sonra bunları yaşayacağız. Çıkacak şuradan Tarzan'ın biri işte hakaret edecek, aksini iddia edecek ki bunlar zaten olağan şeyler. Hani bunu yadırgamıyoruz. Fakat kim ne derse desin kainattaki bu sistem ebedidir ve sonsuzdur. Ne kıyamet kopacak insanların düşündüğü manada, çünkü kıyam et diyor. Kıyamet demiyor. Kıyam et. Kıyam nedir? İnsan büyüklerine kıyam eder. Saygı ve sevgi gösterir. Çünkü kainatın mayası sevgidir. Sevgiyle insana ulaşılır. O yüzden kıyam et diyor. Sevgiyle bak diyor. Bizler de kıyam ediyoruz. Sevdiklerimize, bütün canlılara, sevgiyi hak edenlere kıyam ediyoruz. Aksi halde kıyamet dedikleri şey tamamen efsaneden ibarettir. Çünkü bir sonsuzluk yaratmış ve bunda son yok. Yani bunu yok etmesi gibi bir fikriyat bile nedir? Efsanedir efendim. Gerçekle örtüşmez. Kainatı yaratan o yüce güç sonsuzluk yarattı. Bundan sonraki işte boyut e, kuantum boyutu ve ondan sonra belki nice boyutlar geçeceğiz. Bu kainatta maksimum genel hatlarıyla yetmiş ila yüz yirmi yaş aralığında ne yapıyor? Bu beden kabrinde yaşıyoruz. Bu beden kabrinde e, eğer ki aklımızı, beynimizi kiraya vermez isek bu kabirden açılan bu iki pencereden ya cenneti ya cehennemi seyrediyoruz. Yani toprakla bedenimiz işlevi bittikten sonra ortalıkta kokuşmasın, ne yapıyorlar? Defnediyorlar. Fakat canımız defn olmaz. Çünkü yere göğe sığmayan bir gönül varsa sende, aynı İsa'nın semaya çekilmesi misali. Ne yapacak? Eğer insana dönüştüyse, insanı yaşadıysa semaya çekilecek. Aksi halde artık bu candan, e, bu beden yıkıldığı zaman içinde ne tür bir mahluk çıkarttıysa onunla devam edecek. Yani yine bir cehennem elbette var. Çünkü dönüşemediyse insana ne çıkarttıysa bu bedenden onunla devam edecek. Aynı Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin filminde padişahın sorduğu soru gibi bu kutunun içinde ne var sorusuna işte e, Şeyhülislamlar efendim iğne kutusudur, içinde olsa olsa iğne vardır şeklinde cevap veriyorlar. Padişah ya bu kutunun içine bir at sığar mı diyor. Cevap veremiyorlar. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerine gelince mübarek diyor ki efendim diyor, siz sarayınızdan nasıl halkın sefilliğini, yokluğunu, açlığını bilemiyorsanız biz de buradan o kutunun içinde ne var bilemeyiz. Lakin diyor o kutunun içinden bir at da çıkabilir, bir kertenkele de çıkabilir diyor. Neticede padişahın filmi icabı eli titriyor. Düştüğü zaman o kutudan bir kertenkele çıkıyor. Şimdi işte bu kutu bizim bedenimizdir. Bu kutunun içinden eğer bir at çıkarsa Burak atı ne yapar? Miraca devam eder. Yok bir kertenkele çıkarırsan sen bu vücuttan sürünmeye devam eder ve cehennemi sindire sindire yaşar. Yani ne yapmayacağız? Bu din tacirlerine, bu efsunculara inanmayacağız. Artık bilgi çağındayız. Hani bundan yüz sene önce hiçbir bilgiye ulaşamıyorsun. Kitap yok, köylerde efendim yani bilgisayar yok, internet yok. Artık bilgi çağındayız. Artık lütfen gerçeğe uyanalım. Evrensel bakışla yeniden dirilelim. Bu sonsuzlukta geleceğimizi tayin ediyoruz. O yüzden e, birilerinin aklıyla hareket ederek değil, ne yapacağız? Fikir sahibi olarak kendimize ulaşacağız. Aksi halde yarım kalırız. Biz kendimizle bütünleşmeye, içimizdeki o öz canımızı bulmaya geldik.
Bakınız yineliyorum. Şimdi birileri gibi işte Allah'a gark olmak, Allah'a dost olmak, buna benzer yani e, uçuk kaçık sözler değil. Biz insana gark olmak, insana dönüşmek için geldik. Allah'a gark olmak veyahut da Allah'ın cemalini seyretmek efsundur, efsanedir. Ha, önce insana ulaş, sonra cemal mi seyrediyorsun? Yok, Allah'la konuşuyor musun? Bu ikinci planda. Ama önce insana ulaşacaksın. Aksi halde aklını kiraya verirsen işte bir takım tarikatlara, cemaatlere ne olur? Onlar saltanat sürerken sen sefalet çekersin. Sonra bundan sonraki boyutta işin özünü anlarsın ama iş işten geçmiş olur. Ne yapmayacağız? O tarz işte istisnaları tenzih ediyorum bu arada. İçlerinde muhteşem insanlar da var ama genel hatlarıyla işte kafasında sarık, elinde bir sopa, sırtında cübbe, gıdığında bir batman kıl gelmiş nerelerden dem vuruyor. Sahtekarlık, başka hiçbir şey değil. Ne yapmayacağız? Bu din tacirlerine aklımızı kiraya vermeyeceğiz. Çünkü herkes dönüşümünü kendisi sağlayacak. Ayrıca işte şefaat, ahirette şefaat meselesi var. Bunu ilerleyen programlarda yine işleyeceğiz. Kısaca şunu söyleyeyim. Bu bedenden çıktıktan sonra sana hiç kimse şefaat edemez. Hiç kimse. Ama bu bedendeyken sana şefaat edebilirler. Yani yardımcı olabilirler. Sana şifa verebilirler. Seni en güzel şekilde yönlendirebilirler. İşte ilim sahibi, irfan sahibi kişiler bunu yapabilir. Ama piyasada dolaşan sahtekar şeyhler, işte sahtekar mürşitler, cinsi ne ödüğü belirsiz düşünürler. Bu tarz insanlardan ne yapacağız? Şiddetle sakınacağız, aklımızı kiraya vermeyeceğiz dostlar. Evet, bugünkü sohbetimizde bu kadar. Vaktiniz aşk olsun efendim. Bir sonraki Evrensel Bakış programında görüşmek ümidiyle.